Nefis yemek tariflerinden beyaz pasta tarifi. Karıştırma kabına dört adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri alarak beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Daha sonra elenmiş bir buçuk su bardağı un, bir paket elenmiş kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ilave ederek tekrar çırpalım. Pişirme kağıdı serdiğimiz borcama kek hamurunu boşaltarak yayalım. Isıtılmış yüz altmış derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişirelim. Ardından soğumaya bırakalım. Muhallebisi için tencereye yarım su bardağı toz şeker, bir su bardağı un ve iki buçuk su bardağı sütü alarak karıştıralım. Tencereyi ocağa alarak muhallebi koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Muhallebiyi ocaktan aldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ve kırk gram beyaz çikolatayı ekleyerek çırpalım. Kekimiz soğuduktan sonra ortadan ikiye dikkatli bir şekilde keselim. Kekimizin taban kısmını borcama yerleştirelim. Bir su bardağı süt ile üzerini her yerine gelecek şekilde ıslatalım. Hazırladığımız kremayı kekin üzerine boşaltarak yayalım. Diğer parçanın alt kısmı üste gelecek şekilde yerleştirelim. Tekrar bir su bardağı süt ile her yerini ıslatalım. Hindistan cevizinin daha güzel yapışması için kekimiz ıslakken her tarafına bolca Hindistan cevizi serpelim. Pastamızı iki üç saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Daha sonra dilimleyerek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Nefis yemek tariflerini Facebook ve Instagram'dan da takip almayı unutmayın. Ayrıca videoyu sonuna kadar izleyenler yoruma bir kalp bırakırsa çok sevinirim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.